Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün konumuz Ayasofya. Biliyorsunuz yirmi dört Temmuz'da ayasofya müzeden camiye çevrilecek. Büyük bir açılış olacak. Bu konu hakkındaki görüşlerini vatandaşlara soracağız. Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buyurun izleyelim.
Bence şeyi mahsur olmayan bir şey. Açabilirdi zaten. Zaten açıktı. Yani gündemi meşgul etmek için kullanılan bir şey. O kadar.
Kesinlikle müze olarak kalmalıydı. Çünkü bir dünya mirası bize ait değil. Başka bir ülkede de camiyi kiliseye çevirebilirler. Bu tüm insanlığın ortak kıymetiydi. Bunu yapmamalıydık çünkü çok kıymetli camilerimiz var. Bence şart değildi ve bunun çok ciddi yaptırımları olacak.
Olacak mı?
Kesinlikle ekonomik olarak, e, siyasi olarak en basiti turistler gelmeyecek ve gelmemelerini söyleyecekler. Hatta bizim için e, daha İslam kanadına kayıyor diye bence propaganda da yapılacak.
Ayasofya'nın açılması bizim için güzel bir şeydir bence. Bana sorar olursan. seksen yıllık bir kapanması vardı, müzeye çevrilmesi vardı. Bu Fatih Sultan Mehmet Han'ın almış olduğu ve eski Türkçe ile pusat hakkı, kılıç hakkıdır. Biz fethettiğimiz topraklarda daha önce kendisi zaten Ayasofya'nın eski Ayasofya'sından bir şey kalmamıştı. Mimar Sinan bunu minarelerle süslemişti, daha güzel yapmıştı. Orası bizim doğal olarak Müslümanların mabetlerinden birisi sayılmıştı. Osmanlı'dan sonra onun açılmış.
Yerinde bir karar diyorsunuz.
Bana göre çok yerinde bir karar.
Muhaliflerin düşüncelerini dinlediniz mi hiç?
Yani muhalifler tabii ki e, her şey e, bu ülkede zaten seksen senedir, yaklaşık yüz senedir Cumhuriyet'ten bu yana her şey eleştiriliyor ama e, değerlerimizi de
Birkaç tanesini söyleyeyim mi efendim? Cevabınızı merak ediyorum. E, şu anda diyorlar yirmi milyona aşkın hacizlik insan var. Her iki üniversite mezunundan birisi işsiz. Ekonomimiz gerçektir ki iyi değil. Şimdi bunları gölgelemek için böyle bir şov yapıldığı söyleniyor. İkinci olarak da şu. Camilerimiz zaten bomboş. Camileri ümmeti Muhammed zaten doldurmuyor. Namaz kılan yok piyasada.
tabii.
E şimdi bu Ayasofya'nın açılması ne alaka? Çünkü daha önce de Cumhurbaşkanımız söylemişti ya. Yani biz açmayı düşünmüyoruz diye. Şimdi böyle konuşmalar var. Muhalifler de bu defa bunları dillendiriyorlar. Sizin bakışınız nedir?
Şimdi ekonomi şu anda dünyanın her yerinde ekonomik sıkıntısı var tabii. Biz ülke olarak üreten bir ülke değiliz. Senelerden beridir, yüz seneden beridir bu ülkede hiçbir üretim tesisi, hiçbir şey yok. E tabii ister istemez hazıra da dağ dayanmaz diye bir atasözü var. Biz de seksen seneden beridir çalışkan bir millet değiliz. Çalışmayı sevmiyoruz. Öğleye kadar yatıyoruz, öğleden sonra kalkıyoruz, ekonomiyi istiyoruz, para istiyoruz, eğlenmek istiyoruz, iPhone istiyoruz. Ee, en son evler, arabalar istiyoruz. E, çalışmadan bu da olmuyor. E, bunlar da ekonomi şu anda zaten bu pandemiden dolayı dünyanın her yerinde bir sıkıntı vardı. Tabii ülkemizde de bu sıkıntı biraz daha fazladır. Çünkü çalışmayan bir ülke olduğumuz için. Bunlar da
Siz reklam falan değil, bu zaten gönüldeki bir şeydi diyorsunuz ve yapılması uygun.
ben kafamdan geçen gibi şeydi. Ben herhangi bir partiye, hiç herhangi bir partiye de üye değilim. Herhangi bir düşünceyi de savunmuyorum. Ben ekonomiye de Galatasaray, Fenerbahçe takımı tutar gibi siyasete daha doğrusu bakmıyorum. Ben objektif bakmaya çalışıyorum. Benim görüş açılarım bunlar.
Ayasofya e, Kilisesi diyeyim, bir dünya mirası. Hiçbir yani kararın hiçbir şeyi yok. Sadece belli bir partinin başında olan Cumhurbaşkanı kendi tabanını kendi tabanını tabanını elde tutmak ve o yobaz ve diğer müttefiklerini bir arada tutmak için yaptığı bir şey. Bir de gündem değiştirmeye yönelik diye düşünüyorum. Şimdi Almanya'da da Müslümanların gittiği camiler var. Onlar da kapansın mı yani? Rövanş gibi. Bu ne ya?
Peki efendim, şu,
Cami cami yok mu yani? Bu insanlar camisiz burada da ben namaz kılabilirim. Hani bir de gösteri yapıyorlar, şov yapıyorlar. Sokakta ibadet bilmem işte şu bu. Bu ne yani?
peki efendim şuna ne diyorsunuz? Ee, iktidar kesimi şöyle düşünüyor.
Hı.
Bu bizim kendi öz hakkımız. Hiçbir diğer ülke bizim iç işlerimize karışamaz. İster müze yaparız, ister cami yaparız. Mustafa Kemal Atatürk o zaman o, o gerekiyormuş, müze yapmış. Şimdi de cami yaptık. Kim, kimi ne ilgilendirir diyor. Yani içi değil de dışı. Çünkü Atina'da Türk bayrağı yaktılar bu konuyla alakalı biliyorsunuz. Bu konuda hakkındaki görüşünüz.
Yani bu olaydan sonra mı Türk bayrağı?
Türk bayrağı yaktı.
Şimdi Atina'da burada ne yani şoven duygularıyla böyle hareket eden bir güruh varsa, hani Atina'da da diyelim ırkçı bir grup vardır. Bu bunlar insani şeyler değil hocam. Bunlar düşmanlığı ve çatışmayı getiren tavırlar. Bana göre her adım başında bir cami var burada. Hiçbir anlamı yok yani.
Ayasofya'yı kilise yapmak istiyorlar. Biz de cami yapmak istiyoruz. Olay bu. Bu Yunanlıların şeysi, idealleri. Hiç bitmeyen idealler. Bakın üstünde e, haç dikmişler Ayasofya'ya. Biz niye hilali dikmeyelim? Onların durumu bu.
Yunanistan'da biliyorsunuz Atina'da Türk bayrağı yakıldı maalesef. Böyle bir görüntü gördük.
Vallahi o yani o, o şey sorunlar yani e, doğru da olabilir, yanlış da olabilir ama e, aşağı yukarı iki bin sekiz yüz tane camimiz varmış Yunanistan'da. Fakat e, şu an Gümülcine bölgesinde üç yüz tane camimiz açık namaz kılınan, bilinen o. Gerisinin hepsi yok.
Anladığımız kadarıyla bizim buradaki e, yobaz kesim gibi, hiçbir şey anlamayan bir kesim gibi Yunanistan'da da böyle bir yobaz kesim var. Onların yapmış olduğu meseledir. Bütün Yunanlılar herhalde böyle değildir diye tahmin ediyoruz.
Ya hayır, hayır kesinlikle değil.
Değildir yani.
İçimizde yaşıyorlar burada İzmir'de bir yığın Yunanlı var.
Tabii ki, tabii ki. O birkaç tane serserinin orada yapmış olduğu eylem.
Elbette bizde olduğu gibi onlarda da var maalesef, onlarda da var. Durum bu.
Ayas- Ayasofya'nın camiye çevrilmesi hakkındaki her görüşü yayınlıyoruz.
Tarihte falan bil.
Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani ben bu haberi yeni aldım açıkçası. Sosyal medyayı çok takip etmiyorum ama bence güzel oldu. Yani Evet.
Neden olmasın? Burası Türkiye. Kimse de karışamaz oğlum. Anladınız mı?
Kendi iç işlerimiz diyorsun.
Evet, evet. Teşekkür ederiz. İyi oldu. Biz Müslüman ülke değil miyiz?
En başından beri böyle olsa daha güzel olurdu hatta. Evet.
Ona buna bağımlı, ona buna bağımlı. Ne olduk yavrum?
En başından beri dediniz ama Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasını mı kastediyorsunuz?
Yok, e, onu kastetmedim. E, bu zamana kadar gelen e, baştaki yöneticilerden itibaren hani bunu cesaret edebilecek kişilerden bahsettim.
Teşekkür ediyoruz.
Siz, siz tam yerindeki karar diyorsunuz.
Cumhurbaşkanına teşekkür ediyoruz oğlum.
Muhalif kesimi hiç dinlediniz mi efendim?
Tamam mı?
Muhalif kesimin iki tane söylediği söz var.
Dinlemiyorum, kapatıyorum.
Ben sorayım, sorayım efendim, merak ediyorum düşüncenizi.
Dinlemiyorum, dinlemiyorum.
Diyorlar ki camiler zaten bomboş. Yanında Sultanahmet var.
Niye boş olsun? Dolu, dolu, dolu. Biz Müslüman ülkeyiz oğlum. İnkar mı ediyoruz Allah'ı? İnkar mı ediyoruz oğlum?
Şuna ne diyorsunuz anneciğim? Bir şey daha söylüyorlar, ona merak ediyorum. Şu anda diyorlar her iki üniversite mezunundan birisi işsiz, yirmi milyon icra dosyası geçti. Ekonomiyi gölgelemek için sadece bir siyasi amaçla verilmiş bir karar diyorlar.
Oğlum onu bunu bilmem. Gerçekten üniversite çoğaldı. Bizim zamanımızda parmaklaydı. Şimdi herkes okuma imkanı da var. Okusun ama iş beğenmiyorlar oğlum.
Ayasofya hakkında benim düşüncem şu şekilde. Gelir bazında baktığımızda üç buçuk milyon geliyormuş iki bin on dokuz yılında. Sadece üç buçuk milyon insan gelmiş. Ancak ben üç buçuk milyon insanın, e, dolayısıyla oradaki ekonomik sıkıntı yaşatacağına inancım, e, o inancı güdüyorum. Bence, e, orada daha fazla cami var zaten. E, ibadete açık yerlerimiz mevcutken bunun yapılmasını sadece politik amaçlı olduğunu, e, bir çıkmaza sürüklediğini ve bence, e, sadece oy kazanmak uğruna yapıldığını düşünüyorum.
Ben iyi şey düşünüyorum. Açıldı, iyi oldu.
Yerinde bir karar mı diyorsun?
Tabii ki, tabii ki. Ben yurt dışında yaşıyorum aynı zamanda. Ee, Müslüman toplumunu, Türk toplumuna en güzel yapılmış e, hediye de bu.
Avrupa'da e, camilerimizin sıkıntıya girebileceği tarzında Cumhurbaşkanımızın da daha önce böyle bir açıklaması olmuştu.
Yok, elhamdülillah bizler olduğumuz sürece Avrupa'da hiçbir sıkıntı olmaz. Tabii ki olacak.
Ne bir şey söyleyebilir miyim? Avrupa'da e, kiliseleri spor yerlerine çeviriyorlar. Spor yapmak için. Yani bizde de müze, ca- ibadethane oldu, daha iyi oldu bence.
Ben düşünüyorum kardeşim, çok mutluyum, seviniyorum.
Yerinde bir karar mı diyorsun?
Bence yerinde ya.
Muhalif sesler yükseliyor. Yani işsizlik, hacizler, gelen hacizler, üniversite mezunlarının işsizliği, ekonomik sıkıntılar, bunları gölgelemek için bir reklam deniyor. Bu konudaki düşünceniz nedir?
Yani ben pek siyasetle ilgilenmiyorum ya.
Siz bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki cami yapmaya hakkımız var.
Yani benim gör, benim gördüğüm Müslüman ülkedeyiz. beş yüz seksen seneye yakın galiba, altı yüz sene mi? Camiydi. Adamlar savaşmış, kazanmış. O zamanın anlaşması böyleydi yani. Masaya oturulmuyordu, savaşıyorlardı değil mi?
Zaten bizim iç işlerimiz dünyayı ilgilendirmez baktığınız.
Ne karışıyor ya? Tabii canım, Amerika'da ben başka bir şeye karışıyor muyum ya da İngiltere'de? Karışamıyoruz değil mi? Onlar da bize karışmasınlar ya.
Vallahi hem müze hem cami olsa daha iyiydi ama şimdi Atatürk'ün de imzası var. Cami de çok var yani, bilmiyorum.
Ortada mıyım diyorsunuz?
Ya ortada Ol, olmayabilirdi de yani. Cami olmayabilirdi de.
Peki bunun bir yaptırımı olur mu sizce? Dış, dış ülkeler açısından.
Ne bakımdan? E zaten geliyor şeyler. Karşı çıkıyorlar.
Halkın dikkatini çekmek, ortalığı karıştırmak yani. Hem ki yukarıda resimler var. E aşağıda namaz kılacaksın, perdeyi çek, perdeyi kapat. Böyle bir şey olmaz ki. Yani öbür camiler doldu mu? Camilerin yüzde doksanı boş. Ben İstanbul'da yaşadım da biliyorum.
Bunun manevi bir mesajı var diyorlar efendim iktidar. O konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben manevi manevi görmüyorum. Ortalığı karıştırmak, halkın dikkatini çekmek, oyunu oy, oyunu kazanmaya çalışıyor.
Siyasi bir durum diyorsun.
Siyasidir bu. Ekonomiyi düşünmüyor.
Yani olsa da olur, olmasa da olur, o kadar çok önemli bir şey değil.
Bütün gündemi şu an o ama meşgul.
Memlekette ondan başka bir sorunumuz yok mu bizim?
Çok var. Ama e, bayağı bir konuşulacak, daha da konuşulacak belli.
Bence lüzumsuz bir konuşma. Gündem değiştirmekten başka hiçbir şey değil. Yani bir de olay o. Orada duruyor, bir sürü cami var memlekette. Adım başı cami var yani. O müze kalsın daha iyi. Herkes giderdi yine. Görmek isteyen yine giderdi. Namaz kılmak isteyen adam bir sürü cami var, orada da kılar.
Vallahi çok iyi oldu bence. Müslüm, Müslümanlara hayırlı uğurlu olsun. Yani
Bunun bir bedeli olur mu efendim? E, dış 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 güçler.
hiçbir bedeli olmaz. Hiçbir bedeli olmaz. Olmaz. Niye olsun ki? Zaten daha önceden de camiydi.
Dünya mirası deniyor.
Daha önceden de camiydi zaten. Olmadı. Şimdi hiç olmaz.
Ayasofya biliyorsunuz hani birçok ülkenin e, birçok e, yani birçok eski uygarlığın katkısıyla günümüze gelmiş bir yapı. Yani cami olması e, eğer orası tüm insanlığa açık bir e, noktaya getirilecekse cami olmasında bir problem görmüyorum. Ama eğer sonuçta bu Ayasofya'dan ülkemiz çok ciddi bir gelir elde ediyor.
üç buçuk milyon kişi ziyaret ediyor.
Evet. Aynı zamanda sadece e, müzeye girişlerde gelir elde etmesi değil, bir de şöyle bir durum var. İstanbul'a gelen kişilerin de gezilecek olan yerler listesinde birinci sırada. Yani İstanbul'a da bir çekim sağlıyor aynı zamanda. O yüzden o turistik ve ekonomik değerinin de korunması e, çok önemli bence. Eğer bu sağlanırsa e, ülkeye de faydası olur. Ama salt bir cami olursa bu sefer korunması da zor bir noktaya gelir. Yani günde e, beş vakit namazın kılındığını düşünelim orada. E, sürekli insan sirkülasyonunun olduğunu düşünelim. E, korunması da yani gelecek nesillere aktarılması da zor bir e, şey olabilir.
Ya cami zaten yarısı cami, yarısı şey bu Ayasofya'nın. Yani yıllarca kullanmış, müze olarak kullandık. Gittim gezdim. Dünyanın her tarafından gelen insanlar da var. Bunlar da geziyor, para bırakıyorlar. Vallahi şeyin sorunu da yani Bakanlar Kurulu kararının otuz dördün iptal edilmesi biraz sakil geldi bana.